Merhaba sayın seyirci. Ne haber? Bugün sizlerle yine bir Mor ve Ötesi şarkısı çalmaya çalışacağız. Tamiri Mümkün Kalbinin isimli şarkı. Bu arada incelediğimiz şarkılarda böyle akor ağırlıklı, işte ne bileyim dört dörtlük folk ritimle veya farklı ritimlerle çalınan şarkılara değil de daha ziyade böyle çok farklı çalımı olan şarkılara yer vermek istiyorum onların yerine. Çünkü şunu zaten çalarsınız, hani bir sıkıntı yok. Başlayalım şarkımıza. Şarkının tonu neydi ya? Mi'ydi galiba, evet. Şarkımızın tonu Mi minör. Nasıl başlıyoruz? Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. <clears throat> Şarkının introsunu normalde iki gitar çalıyor ama eğer biraz uğraşırsanız tek başınıza da çok güzel bir iş çıkartabilirsiniz bakın. Çünkü şarkının bu kısmında armonikler kullanılıyor. Hani şunlar var ya, flojeler dediğimiz armonikler gibi şeyler. Bu parmakla da çıkıyor bakın bu hareket. Nasıl? Önce normal bir armoniğin çalışma disiplini ben size anlatayım. Nasıldır? 12. perdeden, 7. perdeden ve 5. perdeden çıkar. Daha ileride de var da. Bu biraz şununla alakalı. Gitarımızın tel boyunun yarısı, işte ne bileyim klavyenin boyunun yarısı gibi parametreleri var bunun. Bizim kullanacağımız armonikler bugün 12. perdede tam 12. fretin üzerinde mi ve si telleri bakın. Bu sesi almanın tek yolu var. Tam perdeye değil de fret, yani metal çubuğun üzerine parmağınızı dokundurup o telin üzerine, en alttaki telin üzerine dokundurdunuz. Penayla da ya da parmakla fark etmez. Vurduktan hemen sonra parmağınızı çekerseniz bu sesi elde edebilirsiniz. Başka türlü olmaz. Bir ikincisi de klasikçilerin çok kullandığı bir yöntemdir bu, klasik gitaristlerin. Tek elle yapılabilir bu. İşaret parmağınızla ilgili şeyi, ilgili tele dokunurken burada A parmağınızla, yani yüzük parmağınızla da aynı teli çekersiniz bakın. Bugün bunu kullanacağız. Şarkının girişi çünkü şöyle. Önce akorlarını söyleyeyim bu arada. Mi minör kullanıyoruz. Bu arada mi minörü ben buradan almayı tercih ediyorum. Mi'den Re'ye, Do'ya bu şekilde bir yürüyüş var ama ikinci bastığım akor kesinlikle bir Re akoru değil. Mi minör eksik dokuzlu akoru. Şu bastığım akor. Aslında son teli de kullanmasak olur. Kullansak da olur. Çünkü şarkımızın tonu mi olduğu için mi sesi çok sırıtmayacaktır. Bunu zaten şeyde de yapmıştık. Belki üstümüzden bir kuş geçerdi. Şurada hatırlarsınız.
Bakın hep mi tınlıyor yukarıda gibi düşünün. Şimdi ilk etapta penayı kesinlikle kullanmıyoruz. Parmakla yapacağız. Mi minör akorunu zaten biliyorsunuz. Genellikle mi arpejinde mi minörü basarsınız ama alt telleri kullandığınız için bir tek bastığınız bu iki teli kullanmazsınız. Şöyle. Bir fark yok. O yüzden mi minörde kullanacağımız armoniklerde bir şeye basmayalım. Biz sadece <clears throat> bas sesi verelim. Bakın. Oldu. Sonra ikinci akorum. Sonra üçüncü akorum. Yine bir daha. Biraz çalışmak lazım. Penayı aldım. Sonra şarkıya giriyor. Aynı akorlarla. Bakın. Koşarken peşinde beş para etmez şeylerin, mevsimler geçti aklımdan. Yine yürüyüş yapın. Duvarda asılı tescilli hüzünler, birkaç mucize anı, belki de küçük şeyler. Bundan sonra yürüyüş değişiyor. La minör yedili. Kırılmışız bir yerde, tamiri mümkün kalbinin, fark etmeden isteyince gerçekleşir hayalleri. Burayı bir inceleyelim bakalım. Kırılmışız bir yerde, la minör yedili, tamiri mümkün kalbinin derken sol majör altılı, fark etmeden isteyince do majör, gerçekleşir hayallerin derken de re majör ve hayallerin kısmını uzatıyoruz ya, o uzatmada da çok kullanılan bir geçiştir bu. Dördüncü parmağı eklemek, yani re sus 4, tekrar re majör bakın. Gerçekleşir hayallerin. Bu sefer akorlarımızı iki katı daha sıkıştırılmış şekilde çalacağız bakın. Şu şekilde aynı akorla. Herkes kendine yaşar. Ne yaptık orada? Yaşar. Bakın buradaki do majör yediliği 1 ve 3. parmaklarımla bastım ki şuradan bir yürüyüş yapayım diye.
ra, ra, sol, fa, mi, re yaptım. Bir daha yapayım. Herkes kendine yaşar. Her çocuk hayal kurar. Bu sefer normal bastım. Neye normal bastım? Tam tersi bir yürüyüş yapacağım. Re, mi, re, do. Bakın. Her çocuk hayal kurar. Sonra normale dönüyor gibi ama tam dönmüyor. Tamiri mümkün kalbinin. Düşüş yaptım bakın. Mi, re, do, si ve la. Tamiri mümkün kalbinin. Yine burada ne yaptık onu söyleyelim. Başta yaptığımız armoniklerle yaptığımız şeyi bu sefer ritimle yaptık bakın. Akorların başında ritimle baslara yüklendik. Ama o alttaki mi, si'yi de vermeye çalıştık bakın şu şekilde. Baslar, mi, si. Baslar, mi, si. Ritim devam ediyor. Baslar, mi, si. Sol, fa ve şarkıya giriyor. Elimde kalan ne? Kırık dökük oyuncaklar. Burası devam ediyor aynısı gibi. Ama devam edeyim yine de. Çalalım. Artık vakit geç diyorsun. Zaman nedir anlamadan. Tut elimi, aç gözümü, üzme, üzme. Burada bir es yapıyor, bir durak veriyor. Yine do majör 7'de bakın. Ve yine aynı şeyler. Herkes kendine yaşar. Her çocuk hayal kurar. Tamiri mümkün kalbinin. Tamiri mümkün kalbinin. Bundan sonra farklı bir bölüm giriyor.
La ile başladığı bölüm La Si diye gidiyor. Bu sefer La Re değil. Bakın Si'nin yani Re majörün ilgili minörünü kullanıyor. Ama biz bu Si'yi başka şekilde basacağız. Ne yapacağız? Sözler nasıldı? Hemen bir hatırlayayım şuradan. Neyse sözleri yazmamışım herhalde. Devam ediyor. Yazılmışsa kaderin biri bana söylesin, vazgeçtim hediyenden bir gün yansın biz bilelim. Devam ediyor. Kırılmışız bir yerde tamiri mümkün kalbimin, fark etmeden isteyince gerçekleşir hayallerin. Yine başa dönüp ben hep böyle sonlarını muğlak bırakıyorum. Aslında güzel oluyor.
Sonu seyirciye bırakan yönetmenler var.
Aynen aynen. <laughs> Tamam, bu şarkıda bu kadar. Görüşmek üzere.